Esma Nur ne yapıyorsun?
Çek çek
Seksek çiziyorsun. Sen seksek oynamayı biliyor musun?
Evet. Ali öğretti.
Sen bugün dışarılarda oynuyorsun değil mi? Biraz sürünüyorsun ama dışarılarda.
Ben kaçacağım biliyor musun?
Nasıl gidiyor Esma Nur çizmek?
Gel.
Esma Nur dışarıda oynamanın tüm hakkını veriyorsun kızım.
Ne yapıyorsun? Çek çek. Hayır, hayır, hayır ben bu büyükler gibi.
Ama beraber oynayın, tamam mı? Tamam mı? Çizdin mi Esma Nur? Ama tamam şimdi hadi kalkalım şimdi ayağa.
Neden?
Şimdi çok süründün yerlerde. Esma Nur skuter gidiyor. Gitti skuterın Esma Nur. Arabaya vurdu. Tamam, daha yukarı çıkmayın. Abiler şimdi top oynuyor. Size vurabilir. Nasıl seksek oynuyorsun Esmoş? Göster bakalım bize. Taşın nerede? Gizem de çizsin, tamam mı sonra? O senin arkadaşın ya.
Ay, ben onunla
Hadi bay bay yap bakalım.
Ne?
Bay bay yap.
Neden? Bay bay. Bay bay.
Bay bay Gizem. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.